Hatırlar mısın? Aşkın şehvetini yitirdiği diyarların çocuklarıydık biz. Doğduk ekmek kavgası ve halen de dinmeyen bir kavga bu. Satır araları acılar ve gözyaşı dolu. Hüzzam bir şiir bu bizim hayatımız. Sevmek diye bir hakkımız bile olmadı ne yazık ki. Hangi ahu gözlünün gözlerine baktıysak, o bizde hep güç ve tertemiz elbiseler aradı. Yoktu be kardeşim. Yoktu işte. Hatırlar mısın? Yine bir gün boya sandığı elimde aynı kıraathanenin önünde sandığımı kurarken her zamanki köşeme, zalim bir zabıtanın parmaklarını kulaklarımda hissettim bir anda. Ve öyle bir canım acıyordu ki anlatamam. Hiç unutamam sancımı. Gurur yapıp içime akıtmıştım ve kulağım tam bir hafta sancılar içinde kalmıştı. Doğru dürüst uyuyamamıştım. Hep sonradan anladım ekmek kavgasının kutsallığını. Olsun, kimseye el açmadım ve ben hiç boyun eğmedim. Hatırlar mısın, aynı sofrada bir tas çorbaya 5 kaşık birden sallardık ve birkaç dilim ekmek yeterdi hepimize. Sofradan doymadan kalkmak kural olmuştu yıllarca bize. Kimsemiz yoktu bizim gururumuzdan başka. Geceyi hep gözyaşlarımıza örtü yapar, içimize attıklarımızla yaşardık. Fark etmedik bu yaşananların aslında gelecekte bize çelikten ipe döndüreceğini. Evet, geçti artık her şey. Bitti. Birimiz doktor olduk, birimiz öğretmen, birimiz iş adamı. Velhasıl büyüdük efendim. Boy boy çocuklarımız, huzurlu yuvalarımız.
Ve evet, hep içimize attıklarımız kaldı bize, hiç dile getiremediğimiz. Şimdilerde gülse de yüzümüz, aklımızda hep geçmişin sancısı kanar anılarımızda. Belki de olmasaydı geçmiş olmayacaktı şimdiki bu mutluluk. Ne diyeyim efendim? Neylerse güzel eyliyor işte.